Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni sezonun ilk sabahında Nordeus bize bir sürprizle karşıladı. Şöyle ki arkadaşlar, artık takımlarda denge dediğimiz bir olay gündeme geldi. Artık dengeler değişiyor. Bir artık eski, yani her geçen yenilik takımları biraz daha birbirine yaklaştırmak üzere böyle hani oyunun bug'ını buldum da şunu yaptım, bunu yaptım, işte şöyle oldu, böyle olduları biraz daha elimine etmek üzere, onları azaltmak üzere yapılan değişiklikler var. Bunlardan biri de arkadaşlar işte bu sabah gündeme geldi. Denge dediğimiz bir olay. Şimdi overall diye bir şey var. Zaten onu biliyoruz. İşte takımdaki ilk 11'deki oyuncuların ortalaması. Burada bir sıkıntımız yok. Burada kısaca bundan bahsediyor. İşte ya bir oyuncu transfer edersiniz veya bir oyuncuyu antrenmanlarla seviyesini yükselterek overall'unuzu yükseltebilirsiniz. Hani ne kadar çok yıldızlı oyuncu, overall'unuz o kadar yüksek demek. Tamam, bunu herkes biliyor. Burada bir sıkıntı yok. Denge dediğimiz olaysa hemen ikinci safhadaki. Burada da arkadaşlar kadro dengesi diyor. Şimdi kadro dengesi 0 ile 10 arasında bir değer. Bu değişken. Tabi o ilk 11'deki oyuncularınızı değiştirdikçe, hatta oyuncuların yerlerini değiştirdikçe buradaki kadro dengesi de değişiyor. Dikkat etmemiz lazım. Kadro dengesi 10'a ne kadar yakınsa o kadar mükemmel. 10'dan ne kadar uzaksa, sıfıra doğru gidiyorsa o kadar da kötü demek. Peki kötü olduğu zaman ne oluyor? Oyuncuların topu kazanma şansı azalıyor. Oyuncuların topa sahip olma oranı düşüyor. Yani oyuncular sahada verimli bir şekilde hareket edemiyor demek. Ama ne kadar yüksekse de bu değer, o kadar da oyuncular birbiriyle daha iyi entegre oluyor. Daha başarılı maçlar oynayabiliyoruz. Bu dengemiz şu an bizim 8.4. Dün geceki canlı yayını izleyenler bilecekler. Takımdaki oyuncuların zaten bir kısmını ben akademiye gönderdim. Bu akşam gelecekler kısmetse. Bununla beraber biraz daha artacak. Artı Gençlik Akademisi'nden gelen bir oyuncu var mesela. Şu oyuncu bakın overall'u 9.95. Güzel bir oyuncu. Mesela bunun şu an takıma katkısı var. Şimdi arkadaşlar hemen örnekle ne demek istediğimi birkaç örnekle açıklayayım. Mesela Hatipoğlu var. Bir yıldızlı bir kaleci. Şu an benim kalecimde gördüğünüz gibi 86 overall'uyla normal standart bir kaleci. Güzel işte özellikleri vesaire var ama mesela Hatipoğlu'nu kaleye koyduğum zaman, pardon şöyle arkadaşlar 7.4'ten küt diye 4 7 pardon 8.4'ten 7.3'e düşüyor. Yani bir anda 1.1 oranında iniş kaydetti. Yani bu şu demek arkadaşlar. Mesela defansta da benim bir yıldızlı oyuncum var. Onu yükseltmem lazım, ayrı bir şey.
Şimdi mesela geçen canlı yayına kadar, dün geceye kadar ne diyorduk? İşte defanstaki oyuncular işte biraz kötü de olsa takım yine de iyi gidiyor vesaire diyorduk. Hatta bunu en iyiler ligindeki pek çok takımda görüyorduk. Adamlar ne yapıyordu? Defansa 3 tane kötü oyuncu koyuyordu. İşte 3-4 oyuncu çok kötü ama takımın diğer kısmı ise mükemmel oyunculardan kuruluydu. Ve bu şekilde adamlar her maçı kazanıyordu. Çünkü adamın ortalaması düşük oluyor ve sizi de kek gibi avlıyordu, affedersiniz. Şimdi arkadaşlar işte bu devir bitti. Adamlar bu değişiklikle bunun önüne geçiyor. Şimdi bu 7.3 ortalama, bakın sadece kaleci değişti. Ama denge 7.3'e düşeceği için bu şekilde oynarsam otomatikman topu ayağımla kazanma şansım düşecek. Bir kere buradan hemen, hatta bakın bir oyuncu daha düşürelim. Mesela Aslan'ı alalım sağ kanada. Bakın bu sefer arkadaşlar gördüğünüz dereceye gitti. 6.6'ya düştü. İki tane oyuncu, tek yıldızlı oyuncu bir koydum. Takım gitti ya. Resmen takım arkadaşlar yarı yarıya verimi azalacak. Elbette bunun etkilerini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Siz de bu arada kendi takım oyunundaki değişikliklerinizi, bu dengenizi mesajlara veya oynadığınız maçlardan elde ettiğiniz bilgileri yazarsanız sevinirim gerçekten. Sizdeki gelişmeleri de görmek isterim. Şimdi ben bu iki oyuncuyu koydum. Peki sadece bu oyuncuyu takıma koymak mı? Hayır. Yerleri de farklı. Mesela şimdi Tengil'imi gördüğünüz gibi sol kanatta oynatıyorum. Peki önde oynatsam, ML değil AML'ye koysam, bakın 8.4'ten 8.2'ye düşüyor. Yani resmen arkadaşlar takımın dengesini bozdu. Yani ben bu oyuncuyu burada değil burada oynatsam daha verimli. Peki başka bir şey yapalım. Aslan'ı aldık, hani oyuncu düştü ya arkadaşlar. Bakın 7.7'ye düştü. Peki Aslan'ı ileri alırsam 8.1. Farkı gördünüz mü arkadaşlar? Peki Tengilimi de ileri aldım, ne olacak? 7.6. İkisinin ileride oynaması kötü gördüğünüz gibi. Biri geride olursa buna 8.1 verdi. İkisini geriye koyarsak 7.7. Birini ileri koyarsak 8.2. Yani Aslan ileride olursa, Tengilim geride olursa 8.1. Aslan geride olur, Tengilim ileride olursa 8.2. Peki Öztürk'ü koyalım, bir şey fark edecek mi? Hayır. Bakın yani Aslan tek yıldızla Öztürk 5-6 yıldız ama arkadaşlar kafa kafaya aynı geliyor. Nasıl? Fark var değil mi? Yani oyuncuları bu şekilde değişik koymanın elbette etkileri var. Peki bu takım arkadaşlar 8.2'nin üzerine değişebilir mi? Yani bu dizilişle. Mesela Tuncel'i aldım, ileri koydum. Değişiklik yapmadı. Aydemir'i AMC'ye çektim. Değişiklik yapmadı. Ama Aydemir'i geri çekersem arkadaşlar çok mantıklı olmaz. Çünkü o zaman oyun tarzı hedef adamı aktif hale getirmemiş oluyorum. O yüzden Aydemir ileride dursun. Tuncel'in AMC'de veya burada oynaması bir şey fark etmiyor. Hatta Aydemir'i AMR'ye çekelim. Yine değiştirmedi. Oyun dengesi anlamında bu ileride bir sıkıntı yok. Peki dili çıkık. AMC'yi alırsam 8.3 arkadaşlar bakın artı 1 arttı. Peki dili çıkığı DMC'yi alırsam 8.4 arkadaşlar gördünüz mü? Yani 8.4 oluyor ben geriye çekersem. Tengelimi de geriye çektim. 8.6. 8, ortalaması ilk başta 8.4'tü. Yani şu ikisi yan yanayken şöyle 8.4'tü. Ama dili çıkığı geri koyarsam, DMC'ye koyarsam 8.6'ya ulaştık. Bunlar da zaten değişiklik yapmıyordu sistemde. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani hatta bunu da ileri alalım. 8.4, 8.6. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncuların sahadaki dizilişleri. Tabii ben buna üçlü defans, dörtlü defans, hatta ileri başka bir şey yapabilirim. Mesela şöyle bir şey yapalım. Aslan'ı şuraya alalım. 7.7 oldu bakın, bir anda göçtü resmen. İleri aldık, 8.3 yaptı. Peki bunu ileri alsak ya olmadı zaten. Çünkü en az 3 savunma oyuncusu gerekiyordu. Yani neyse, ben başka bir şey deneyeyim istedim de. Hatta şu an elimde kara bulut var ama bu da bir tek yıldızlı. Mesela dili çıkığı çıkarttım. Şu an sadece örnek yapıyorum şöyle. Ne kadar değişecek? 7.7. Yok, çok iyi bir şey değil. Yani siz de arkadaşlar bu şekilde farklı oyun tarzlarını, farklı oyuncuları 7.7 hemen şuraya Öztürk'ü şuraya alalım. Evet, 8.6'ya getirdik tekrar. Ama dediğim gibi bu oyun, bu takıma mesela şuradaki Şen gördüğünüz gibi tek yıldız bir oyuncu. 32 yaşında bir. Çünkü niye? Çünkü diğer eleman şu an şeyde akademide, o gelecek. Ondan sonra bir tane DMC gelecek. Daha iyi pozisyonda. En kısa zamanda Gençlik Akademisi'nden bir oyuncumuz var. Gelecek. Yok, bir tane geldi. Bir tane daha gelebilir. Nasıl gelecek? Gençlik Akademisi'nden değil de transfer edeceğiz artık onu. O zaten geldi burada çünkü. Velhasıl arkadaşlar, takımı artık sadece ve sadece oyuncu transfer etmek değil, doğru yerde oynatmak takıma büyük katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi gerçekten arkadaşlar dengeler değişiyor. Artık oyunda denge dedikleri bir olayla pek çok şeyi düzeni değiştirecekler. Artık kafadan bir tane oyuncunun mükemmel, çok iyi olması her şeyi değiştirmeyecek. Önceden biliyorsunuz iki tane mükemmel seviyede gelişmiş oyuncunuz varsa her şeyi yapabiliyordunuz. Ama şu an sistemin gösterdiği artık bu çok mümkün olmayacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda canlı yayında görüşmek üzere.